Arkadaşlar merhaba, ben tarih öğretmeni Mehmet Akbak. Dersimiz Tarih kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sizlerle birlikte T Y T, A Y T ve K P S S tarih konu anlatımları ve soru çözümleri yapacağız. Ve bugünkü ilk dersimiz tarih bilimine girişle dersimize başlıyoruz. İlk konu başlığımız tarihin tanımı ve tarih nedir? Arkadaşlar tarih geçmişte yaşanan olayları yer ve zaman bildirerek neden sonuç ilişkisinde neden sonuç ilişkisi kurup belgelere dayandıran, dayandırarak aktarılan objektif bilim dalına tarih ismini vereceğiz. Tarihin tanımına baktığımız zaman yer ve zaman bildirip neden sonuç ilişkisi kurarak belgelere dayandırarak günümüze aktarılan objektif bilim dalına biz tarih ismini vereceğiz. İkinci konu başlığımız tarihin konusu. İnsanoğlunun meydana getirdiği olayları siyasi, sosyal, ekonomik, kültürel, dini ve mimari açıdan inceleyeceğiz. Burada siyasi konu olarak tarihin konusu Cumhuriyet'in ilanı, halifeliğin kaldırılması gibi. Askeri konu olarak Birinci Dünya Savaşı, Malazgirt Savaşı gibi. Sosyal konu olarak Orta Çağ'da Türk, Türk göçleri, kavimler göçü gibi. Ekonomik e, konu olarak baktığımız zaman sanayi devrimi, kültürel olarak baktığımız zaman yazının icadı, pusulanın e, icadı, matbaanın e, icadı gibi. Dini konulara baktığımız zaman Hristiyanlığın yayılması, İslamiyet'in doğuşu gibi. Mimaride Sultanahmet Camii, aynı şekilde hanlar, hamamlar, köprülerin inşası da yine tarihin konusu olarak mimariye girecek. Diğer konu başlığımıza baktığımız zaman tarihi olay ve olgu. Tarihi olay daha kısa sürelidir, kendine hastır, daha somuttur, yer ve zaman bildirir, başlangıcı ve bitişi daha belirgindir, biriciktir, özgündür, tekrarlanamaz diyeceğiz. Örneklerine baktığımız zaman İstanbul'un fethi, Malazgirt Savaşı, saltanatın kaldırılması bunlar bir tarihi olaydır. Tarihi olgu ise insanoğlunu etkileyen olaylar sonucunda ortaya çıkan daha uzun süreli, daha soyut, başlangıcı ve bitişi daha belirgin olmayan e, gelişmelerdir. Baktığımız zaman Anadolu'nun Türkleşmesi, İslamiyet'in yayılması, sömürgecilik faaliyetleri bunlar tarihi olgu olarak karşımıza çıkar. Bir tane olgudan örnek, bir tane de olaydan örnek öğrenirsek olay ve olgu arasındaki ayrım yapmamız kolaylaşmış olur. Neden tarih öğreniyoruz? Tarih öğrenmenin amacımız ya da yararları, tarih öğrenmenin yararları nedir? Eleştirel düşünmemizi, neden sonuç ilişkisi kurmamızı, geçmişle günümüz arasında bir köprü kurmayı sağlar. Aynı zamanda geçmişle yaşayan insanlara bir empati kurmamızı sağlar. Empati duygumuzu geliştirir. Milli birlik, toplumsal kimliğin oluşmasında önemli rol oynar. İnsanlarda milli bilinç, tarih sevgisi, aidiyet duygusu kazandırır. İnsanlara araştırma, merak duygusu kazandıracak olan bilim dalı tarih olarak karşımıza çıkar.
Tarih biliminin tarih bilimin yöntemleri. Tarih bilimi olayları tekrar etmez. Olaylar tekrarlanmaz. Tarih bilimi içerisinde deney ve gözlem yoktur. Çünkü sosyal bir bilimdir tarih. Deney ve gözlem yöntemini kullanmaz. E, tarihler, e, tarihte belge yoksa tarih yoktur diyen Ranke'dir. Yine e, tarihle bit, günümüz arasında bitmez tükenmek diyalogtur diyen Edward Hallett Carr'dır. Tarih Nedir kitabında böyle anlatıyor. Geçmişle günümüz arasında bitmez tükenmez bir diyalog olarak görüyor tarihi. Tarih biliminin e, yöntemleri var, aşamaları var. Tarih bilimini araştırırken bu beş aşamayı incelememiz gerekiyor. Bu aşamalar tarama, tasnif, tahlil, tenkit ve terkip. Tarama kaynak arama, tasnif sınıflandırma, tahlil çözümleme, tenkit eleştiri, terkip de sentez, sonuç aşaması olarak, ürün aşaması olarak karşımıza çıkacak. İlk olarak taramaya bakalım. Kaynak arama. Kaynakları biz birinci elden kaynak, yazılı kaynak, görüntülü kaynak, sesli kaynak olarak ayıracağız. Ve birinci elden ve ikinci kaynaklara baktığımız zaman birinci elden kaynaklar o olayın geçtiği döneme ait belgelerdir. O döneme ait şahitlik eden, o dönemde birinci elden, birinci elden kaynaklar olarak. Kitabeler, Orhun kitabeleri, Orhun abideleri, o döneme ait hatıra, hatıratlar o dönemi anlatıyor. Seyahatnameler o dönemi anlatıyor. Birinci elden kaynaklar. Takvimler, arkeolojik buluntular, paralar şahit olmuş o döneme. Mesela Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılan altın para ve bakır paralar bu döneme ait. O dönemin ışığı, o dönemi bize anlatan birinci elden kaynaklar. İkinci elden kaynaklar ise olayın geçtiği döneme yakın birinci elden kaynaklardan faydalanıp oluşturulan eserler. Ders kitaplarıdır, işte romanlardır, bu tarz mesela mesela bizim eski çağ uygarlıkları hocamız vardı, Hasan Bahar. O dönemle ilgili bir kitap oluşturmuş. Ders kitabı olarak bunu okuduk. O dönemin içindeki bilgilere baktığımız zaman eski çağ var, Tunç devri var, bir sürü eski çağla ilgili bir sürü bilgi var. Hocamız bu bilgileri birinci elden kaynaklardan faydalanacak ve ikinci elden bir kaynak elde edecek. O zaman baktığımız zaman nasıl soru gelebilir? Hangisi daha güvenilir bilgi verir bize? Birinci elden kaynaklar. Çünkü o döneme şahit olmuş. Birinci elden kaynaklar daha doğru, daha güvenilir bilgiler bizlere verir. Sözlü kaynaklara baktığımız zaman sözlü kaynaklar daha az güvenilirdir. Efsaneler, destanlar, menkıbeler, hikayeler, mitoslar, şiirler, atasözleri. Bunlar da bizim için sözlü kaynaklar. Bir de yazılı kaynaklarımız var. Yazılı kaynaklarda Ee, dediğimiz gibi işte kitaplar olsun, işte anlaşma metinleri olsun, fermanlar olsun, bunlar da bizim için yazılı kaynaklardır. Yazılı kaynaklar daha güvenilir bilgiler verir. Neye göre? Sözlü kaynaklara göre. Sesli ve görüntülü kaynaklar. Teknolojik gelişmelerde C D'lerdir, fotoğraflardır, resimlerdir, minyatürlerdir, ses kasetleri gibi kavramlar da bizim için sesli kaynaklar olarak karşımıza çıkacak. Tasnif, sınıflandırma. Sınıflandırmayı üçe ayıracağız. Zamanı, mekanı ve konusuna göre. Burada bazen işte hangisi zamanına göre, hangisi mekanına göre diye sorular gelebiliyor. Zamana göre baktığımız zaman kronolojiyle, mesela ilk çağ, orta çağ, yeni çağ, on dokuzuncu yüzyıl, yirminci yüzyıl, on beşinci yüzyıl, yani yüzyıl, bin dokuz yüzlü yıllar, bin sekiz yüzlü yıllar, iki binli yıllar, iki bin iki, bu tarz zamana göre sınıflandırıyorsun. Mekan dediği zaman Asya, Avrupa, Anadolu, Mezopotamya, bu bölgeler, yani o tarih, yani mekan olarak, konum bilgisi olarak sınıflandıracağız. Coğrafi unsur olarak. Konusuna göre dediğimiz zaman, dedi biraz önce bahsettiğimiz sosyal olaylar, kültürel, hukuk tarihi, tıp tarihi, işte göçler tarihi, dinler tarihi gibi kavramlar olarak ayıracağız. Diğer konu başlığımız tahlil, çözümleme. Elde edilen kaynakların yeterliliğini, kullanılırlığını sorguladığımız yer. Mesela kan tahlili veriyorsun. İçinde ne var? Bakteri mi var, şu mu var? Bunu bilip bize söylüyor, bunu anlatıyor. Bilgiler nasıl, yeterli mi, doğru mu, kullanır mı, çözümleme yapıyor, tahlil ediyor bilgileri. Tenkit, tenkit, eleştiri, iç tenkit ve dış tenkit olarak bakacağız. Eleştiride yaptığımız şey bilgilerin doğru olup olmadığını ayırt edildiği yerdir. Bilgilerin doğru olup olmadığı nerede belirlenir? Tenkit aşamasında. İç tenkit dediğimiz zaman üslubudur, görüşüdür, yazım tarzıdır, anlatışıdır, şeklidir. Yani ne anlatıyor bilginin içerisinde? Kitabı açtığın zaman sana neler sunuyor, neler veriyor tenkitte? İç tenkitte bunlara bakıyoruz. Dış tenkit dediğimiz zaman eserin adı, yazarın adı, basıldığı yer, hangi yılda basılmış, işte kaçıncı baskı, hangi matbaada bastırılmış, böyle tarz bilgiler veriyor. Son aşamada terkip, sonuç, ürünün elde ettiğimiz bir ürün oluşturduğumuz kısım da bura olacak. Kısaca bir tekrar edelim. Tarihin yazım aşamalarını tarama, tasnif, tahlil, tenkit ve terkip olarak beş aşamada tarihin aşamalarını göstermiş olduk. Geçelim diğer bir konu başlığımıza. Tarihe yardımcı bilim dalları. Arkadaşlar tarih diğer bilim dallarından yararlanmıştır. Onlardan faydalanmıştır. Tarihe en önemli yardımcı bilim dallarından bir tanesi de arkeolojidir. Kazı bilimi olarak karşımıza çıkar. Şimdi biz de tarih öncesi çağlar ve tarihi devirler olarak tarihi biz ayırıyoruz. Tarih öncesi ve tarih, tarihi devirleri ayıran nokta yazıdır. Sümerlerin bulmuş olduğu yazıyla birlikte tarih öncesi devirler biter, tarihi devirler başlar. O yüzden tarih öncesi devirlerde yazı olmadığı için bu dönemle ilgili bana en önemli ışık tutacak, bu dönemle ilgili bana bilgileri sunacak tarih yardımcı bilim dalı arkeoloji karşımıza çıkacak.
Diplomatik siyaset bilimi diye de karşına çıkar. İşte anlaşma metinleri, belgelerdir. İşte diplomatik ilişkiler neler, anlaş devletler arasında yapılan yazışmalar bize diplomatik, diplomatikayı karşımıza çıkaracak. Kronoloji zaman bilimidir. Aynı zamanda takvim bilimidir. Tarih olayları oluş sırasıyla incelememize bize yardımcı olacak. Birazdan takvimlerle ilgili yine değineceğiz. Antropoloji ırk bilimidir. İnsanların kafa yapıları, vücut şekilleri, e, tenleri, bu tarz insanların ırklarını inceleyen bilim dalına da biz antropoloji diyoruz. Coğrafya, yer bilimi, iklim bilimi, yani coğrafya tarih yardımda önemli bir bilim dalıdır yine. Neden? Yaşanan olaylar bir coğrafya üzerinde. Şu an bizim yaşadığımız yer, bulunduğumuz yer, savaşların meydana geldiği olaylar, buluşlar, her şey bir coğrafya üzerinde meydana geliyor. O yüzden önemli bir tarih yardımcı bilim dalı. Epigrafya, kitabe üzerindeki yazıları, anıtlar üzerindeki yazıları inceler, sembolleri, şekilleri bize aktarır. Paleografya ise her türlü eski yazı, hayvan derisi üzerine yazılmış bir deri e, yazıyı da, papirüslerin üzerine yazılmış bir yazıyı da, herhangi bir anlaşma metninde her türlü eski yazıyı bize paleografya bizim karşımıza çıkarıp ve inceleyecek. Epigrafya ve paleografyayı karıştırmayalım. Epigrafya kitabeler üzerindeki yazıları inceler, paleografya ise her türlü eski yazı inceler diyeceğiz. Ve aynı şekilde filoloji dilleri inceler, dillerin yapısı, dillerin e, özellikleriyle ilgili bize gelişimi, değişimi araştırmasında bize filoloji, dil ve filoloji bilimi yardımcı olacak. Etnografyaya baktığımız zaman kültür bilimi örftür, adettir, gelenektir, yemek tarzımız, oturma tarzımız, e, aynı şekilde e, giyim tarzımız, geleneklerimizi, adetlerimizi, etnografya, hatta müzeleri vardır, etnografya müzeleri. Burada da bizim kültürümüzü burada aktarıyor. Heraldik, arma, devletlerin armalarının ne anlama geldiğini e, ile bize, bize bilgiler sunuyor. İşte bunlar armaları inceleyen arma bilimi olarak karşımıza çıkacak heraldik. Nümizmatik, meskukat, eski paraları inceler. Paraların şekillerini, kullanılan madenlerini bunları inceler. Paralara bakarak devletin durumu ile ilgili bilgi elde edebiliriz. Paralara bakarak devletin ekonomik durumuyla, yönetim tarzıyla ilgili bilgi elde edebiliriz. Tamam mı? Paraları inceleyen bilim dalına da meskukat yani nümizmatik ismini verdik. Kimya, buluntuların yapısına bakarak karbon on dört metoduyla e, onların yaşlarını ve tarihlendirmelerini, ne zamana ait olduğunu, kaç, Ne kadar eski olduklarını, yaşlar, yaşlarının bulunmasında bize kimya yine bize yardımcı olacak. Onomastik yer adları anlamına gelir. İşte eski yer adlarımız, Konya'nın eski adları Konya gibi, işte Adana bölgesinin eski adı Kilikya gibi, işte bu tarz eski adları, yer adlarını, işte göl isimleridir, akarsu isimleridir, bu tarz isimleri mesela İstanbul, Konstantinopolis gibi bu tarz isimleri bize onomastik biliminden yararlanmamız gerekiyor. Sosyoloji toplum bilimidir. İstatistik de yine verilerin toplanması ve incelenmesi diyeceğiz. Tarihi yardımcı bilim dallarımız da böyle. Ve takvimler. Takvim sistemi, insanoğlu zamanı anlamlandırmak için, zamanı bir oluş sırasına göre çizmek için, belirlemek için takvimlerden faydalanacak. Toplumlar takvimlerin başlangıcını, kendileri için önemli olayları ve tarihleri kabul etmişlerdir. Yani ortak bir tarih şeyi yoktur yani. Her toplum için kendine ait bir olay var. Kendine ait bir olaylı, bir önemli bir tarih var. Bunları kabul ediyor. Örneğin Mısırlar, Babiller saltanat dönemini, Yahudiler yaratılış gününü, Yahudiler işte Yunanlılar mesela e, ilk olimpiyatları, Romalılar işte e, Roma'nın kuruluşunu, e, Müslümanlar ise hicreti takvimin başlangıcı olarak kabul etmişlerdir. Ve Türklerin kullanmış olduğu takvimlere baktığımız zaman <clears throat> Türkler tarihte beş tane takvim kullanacağız. on iki hayvan Türk takvimi, Hicri takvim, Celali takvim, Rumi takvim ve Miladi takvim olarak karşımıza çıkacak. Bunları şimdi sırasıyla inceleyelim. on iki hayvan Türk takvime baktığımız zaman Türklerin kullanmış olduğu ilk takvimdir. Güneş yılı esaslıdır. on iki yılda bir devir yapan takvimdir. Yani yıllar hayvanlarla isimlendirilir. on iki yıl sonra tekrar başa dönüyor. Hayvanlar devam ediyor. İlk hayvan olarak e, fare ile başlar. Daha sonra domuzla bitecek. En son on iki yıl sonra tekrar fare ile başlayacak. Bak burası önemli. Bazen sınavlarda şöyle sorabiliyorlar. İşte aylar hayvanlarla isimlendirilmiştir diyecekler. Hayır. on iki hayvanlı Türk takviminde yıllar hayvanlarla isimlendirilmiştir. Aylar rakamlar, değerler. Birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay, dördüncü ay, beşinci ay diye diyecek. Çok Türkler kullanıyor, Uygurlar kullanıyor ve bizim bunun dışında Çin uygarlığı da kullanacak. Tibet uygarlığı da yine bizim on iki hayvan Türk takvimini kullanacak diyeceğiz. <clears throat> Hicri takvime baktığımız zaman ay ile esasına dayanmıştır. Hazreti Ömer döneminde oluşturulmuştur. Hicretin başlangıcı olarak da hicretin başlangıcı takvimin de başlangıcı olarak kabul edilecek. Türklerin İslamiyet'i kabul ettikten sonra kullandığı bir takvimdir. Günümüzde Hicri takvimi biz önemli dini günlerde kullanmaktayız.
Ve Celali takvim Büyük Selçuklu hükümdarı Sultan Melikşah zamanında hazırlanmıştır. Ekonomik işleri düzenlemek adında ve Ömer Hayyam Komisyonu'nun başında bulunan Ömer Hayyam'ın komisyonluğunda hazırlanan bir kurul tarafından bu Celali takvim hazırlanmıştır. Harzemşahlar ve Babür devletleri de bunları, bu takvimi kullanmıştır. Rumi takvime baktığımız zaman bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Osmanlı mali işlerini ve resmi işlerini düzenlemek için hazırlanmıştır. O dönemde kullanılmıştır. Ve geldik miladi takvime. Güneş yılı esasına göre düzenlenmiştir. Günümüzde ve dünyada en yaygın kullanılan takvimdir. Ee, başlangıcı olarak bir Ocak bir Ocağı kabul eder. Hazreti İsa'nın doğumundan bir hafta sonrayı ve e, miladi takvime Mısırlılar, Romalılar, bunlar da Yunanlar da katkı sağlayacaklar. Gregorian mesela son şeklini verecek. Papalar da Julius Caesar yine takvime yine katkılar da bulunacak. Ve Türkiye bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altı yılından itibaren biz miladi takvimi kullanmaktayız. Ve geldik son konu başlığımıza. Bazen denemelerde işte rakam veriyor, bir tarih veriyor, hangi yüzyıl, işte kaçıncı yarı, bu tarz bir değerlendirme karşımıza çıkıyor. Bu yüzyıl, hangi yarı ve çeyrek bulmamızda mesela iki tane örnek verdim. Milattan sonra dört yüz iki, milattan önce bin dört yüz iki. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi milattan sonra dediğimiz zaman şu, şu kısma bakacağız. Sağ tarafa ve burada sıfır ile kırk dokuz arası ilk yarı, elli ile doksan dokuz arası ikinci yarı olarak karşımıza çıkar. sıfır ile yirmi dört birinci çeyrek, yirmi beş ile kırk dokuz ikinci çeyrek, elli ile yetmiş dört üçüncü çeyrek, yetmiş ile doksan dokuz dördüncü çeyrek olarak karşımıza çıkacak. Milattan sonra bin dört yüz iki demiş. Böyle bazen sınavlarda, sorularda vermesi lazım. Milattan önce mi, milattan sonra mı? Ona göre bu tabloya bakacağız. Tamam mı? bin dört yüz iki demiş şimdi. bin dört yüz ikiye baktığımız zaman on beşinci yüzyıl diyeceğiz. Evet. bin dört yüz iki hangi ilk yarı arasında? sıfır ile elli arasında. O zaman on beşinci yüzyılın ilk yarısının hangi çeyrekte? Birinci çeyrekte diyeceğiz. O zaman ne diyoruz? Tamam okuşuna baktığımız zaman on beşinci yüzyılın ilk yarısının ilk çeyreğinde yer alır, yer alır diyeceğiz. Milattan önce dediğimiz zaman da bu sefer milattan önce de sıfırdan yirmi dört dördüncü çeyrek, yirmi beş ile kırk dokuz üç, elli ile yetmiş dört e, ikinci çeyrek, yetmiş beş ile doksan dokuz birinci çeyrek olacak. Tam tersi yani milattan sonra ile milattan önce sıfır ile kırk dokuz ikinci yarı, elli ile doksan dokuzda birinci yarı. bin dört yüz ikiye baktığımız zaman nereye denk geliyor? Milattan önce on beşinci yüzyıl ikinci yarısı ve dördüncü çeyreğine denk geliyor. Videomu dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenirseniz çok memnun olurum. Bir, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.